Merhaba çocuklar, Türkçe ödev videomuza hoş geldiniz. Zaman kaybetmeden ödevimize başlayalım hemen. Ödevimizin ilk kısmında kelimeler verilmiş ve o kelimelerin hece sayılarını yazacağız. Heceyi tekrar hatırlayalım. Hece neydi? Bir kelimeyi söylediğimizde ağzımızın yaptığı, kelimeyi söylerken ağzımızın yaptığı her bir harekete hece diyorduk. Heceyi başka bir şekilde nasıl bulabiliriz bir kelimenin hece sayısını? O kelimedeki ünlü harfleri sayarak da bulabiliriz. Mesela kırmızı kelimesini önce ses olarak hecelerini ayıralım. Kırmızı. Üç hareketle söyledim. Her biri bir hece. Kırmızı. Üç heceli yani bu. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Ünlü harflerini sayarsınız kelimenin. Bir, I, bir tane daha I ve yine I. Üç tane I var ünlü harf olarak. Hece sayısı 3 deriz. Portakal kelimesinde yine O, A, A. 3 tane ünlü var. 3 heceli. G, C, kondu. 4 harekette söylüyorum. 4 heceli ya da 4 tane ünlü harf var. 4 heceli deriz. Tren kelimesinde görüyorsunuz. Bir tane ünlü harf var ve bir hecelidir. Dikkat edin, burada treni söylerken T'nin önünde İ ya da I varmış gibi söyleniyor ama yazarken onu yazmıyoruz. O yüzden tek hecelidir. Bir hecelidir tren. Prenses, prenses. İki heceli, iki tane ünlü harf var. Kemal Paşa, dört heceli, dört tane ünlü harf var. Mühendis, üç heceli, ağaç, iki heceli, yükseltmek, yükseltmek heceleri, üç heceli, projeksiyon, dört heceli, Kızılırmak, dört tane ünlü harf var, dört heceli o da. Kulaklık, üç ünlü harf var, üç heceli, Atatürk, üç ünlü harf var, üç heceli, İlkokul, bu da birleşik bir kelime. İlk okul değil de il, ko, kul şeklinde ayırıyoruz hecelerini. Üç hecelidir. Tır, bir ünlü harf var, bir heceli. Flütte de yine bir ünlü harf var, o da bir heceli. Bu ikinci kısımda da görüyorsunuz heceler var. Ma, ya, ka, sa, ra, r, la, yın, o gibi hecelerimiz var burada. Ve her hecenin bir sembolü var. O sembollerin karşılık geldiği heceleri yazarak kelimeyi oluşturacağız. Mesela burada sarı bir daire ve yeşil bir yamuk şekli var. Sarı hecesi kelimesi çıkıyor. Sembollerin denk geldiği heceleri yazınca. Diğer kelimemiz yarasa.
Oraya, yaka, oyala, yakalasa, sayın, karalayın, kara ve yakalayın hecelerimiz, kelimelerimiz oluşmakta. Heceleri bir araya getirince. İkinci kısmımızda da burada kelimelerimiz verilmiş. O kelimelerin son hecesiyle yeni bir kelime oluşturacağız. Mesela salata, son hecesi ta, ta hecesiyle başlayan yeni bir kelime oluşturuyoruz. Tabak. Tabak kelimesinin son hecesi bak. O yüzden bakla başlayan bir hece, bakla. Bakla kelimesinin son hecesi la. O yüzden la ile başlayan yeni bir kelime oluşturuyoruz. Lahana. Lahana kelimesinin de son hecesi na olduğu için na ile başlayan bir kelime oluşturuyoruz. O da nane. Kare, R ile bitmiş reçete. T ile bitmiş, T ile başlayan bir kelime yazacağız. Teneke. Kedi, bak K harf değil çocuklar, ona dikkat edin. Hece. K hecesiyle bitmiş. O yüzden K hecesiyle başlayan yeni bir kelime yazıyorum. Kedi. Burada da D hecesiyle bitmiş. D hecesiyle başlayan yeni bir kelime yazıyoruz. Diken. Asma. Ma hecesiyle bitmiş. Ma hecesiyle başlayan yeni bir kelime yazdık. Masa. Sa hecesiyle bitmiş. O yüzden sa hecesiyle başlayan salata kelimesini yazıyoruz. Bu da ta hecesiyle bitmiş. Tane. Bu da ne hecesiyle bitmiş. Neden? Beyaz, yaz hecesiyle bitmiş. Yazma, ma hecesiyle bitmiş. Masa, sa hecesiyle bittiği için sakız. Bu da kız hecesiyle bittiği için kızma kelimelerini oluşturuyoruz. Okulda, okulda, da hecesiyle bitmiş. Dayı, y hecesiyle bitmiş. Yıka, k hecesiyle bitmiş. Kare, r hecesiyle bitmiş. Resim. Maya, ya hecesiyle bitmiş. Yaka, kapı, pırasa, bu da sa hecesiyle bitmiş. Sabun. Dişçi de çi hecesiyle bitmiş. Çi hecesiyle başlayan bir kelime yazacağız. Çikolata, ta hecesiyle bitmiş. Tabak, bak hecesiyle bitmiş. Baklava, va hecesiyle bitmiş. Vazo. Bu bölümü de bitirdik. Son bölümde de yapraklarda böyle karışık verilmiş heceler. Onlardan anlamlı bir kelime oluşturacağız. Buradaki ilk kelimemiz kaplumbağa, ikinci kelimemiz kırtasiye, üçüncü kelimemiz kütüphane, dördüncü kelimemiz pusula, beşinci kelimemiz kurabiye, altıncı kelimemiz bilgisayar, sıradaki kelimemiz aile, aile, son kelimemiz de ayakkabılık. Evet, ödev videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin.